Değerli arkadaşlar, an itibariyle pazar günü sabahın 6'sı, 6.30'unda Mudurnu Deresi'nin halini görüyoruz. Şu andaki Mudurnu Deresi'nin renginin mavi olduğu, mavi rengin nereden geldiğini ve nasıl olduğunu senelerden beri biz bütün devlet büyüklerimiz ve bizler bu işi çözemiyoruz. Bu her zaman belli. Bu Mudurnu Deresi'nde balıkların yaşadığı, çiftçilerin tarım arazilerinde sulama olarak kullandıkları bir deremizdi.
Karşı taraftaki her yer piknik alanıydı hafta sonu. Dışarıdan gelen insanlarımız vardı. Ben 2002'de de muhtarlık yapıyordum. O zamandan başladığımız bir mücadele var. Basına da o zaman demeç verdim, çevreye de verdim, Çevre Bakanlığı'na da o zamanlarda verdim. Yazılar da geldi. Sorun o 17 seneden beri büsbütün çözülemiyor. Çözülemediğinin nedeni de bilemiyoruz. Sanayi kuruluşları mı diyoruz? Acaba düşünmek de istemiyoruz öyle. Şimdi 5 kilometre ilerimizde sanayi kuruluşlarımız var. Onlar da ülkemizin güzide kuruluşları, olmazsa olmazlarımız. Ama oradan beriye Mudurnu Deresi her hafta kirlilikle, bu sorunlarla, sağlıkla ilgili her türlü sorunla karşılaşıyoruz. Biz buralarda evvelden insanlar piknik de yapıyorlardı, giriyorlardı. Ama şimdi bırakın yanına geçemiyorsunuz. Şu anda da görüyorsunuz zaten Mudurnu Deresi'nin kirliliğini, kokusunu. Biz defalarca devlet büyüklerimize de bunu ilettik. Bunu valiliklerimize bildirdik, çevreye bildirdik, belediyelere bildirdik. Bakanlığa kadar gittik. Muhtar arkadaşla, bölge muhtardaki arkadaşlarımızla beraber hakikaten bir mücadelesini veriyoruz. Amansız bir mücadele, geri dönmeme koşuluyla biz buranın temizlenmesi için her türlü fedakarlığa biz ilk öncelik olarak varız. Masmavi renginde akıyordu. Mavi ile siyahı andıran bir renkti. Balçık bir renkte akıyordu. Yani biz suyun sanayi bölgesinin olduğu yere de gittim. Ben oradan da resim çektim. Ama oradan öbür tarafta, 100 metre öbür tarafta su her zaman eskiden beri gördüğümüz berraklıkta akan su sanayi kuruluşlardan beri tarafa geldiğimiz zaman suyun renginin değişti.
Bunu biz defalarca kurumlara da söyledik. Her tarafa da söyledik. Ama büsbütün olmuyor. Niye olmadığını bilmiyoruz. Yani isyan ediyoruz yani. İsyan ediyoruz. Başka diyecek bir şey söz bulamıyorum.
Fabrikaların bıraktığı atıklardan şikayetçiyiz. Burası bizim yaklaşık olarak 7-8 köyün su içtiği bir deremizdi. Buradan bizim işte babalarımız işte hatta biz de yetiştik ona. Buradan su alıp evlerimizde bu suyu içiyorduk. Biz buraya gelip bu dereye yüzmeyi biz bu derede öğrendik. Bu derede yüzüyorduk, bu derede balık yakalıyorduk. Yani bu bütün bu işte saydığım 8-10 köyün hep beraber burada balık avladığı, işte sağda solda piknik yapıldığı, yüzdüğümüz tertemiz bir deremizdi. İşte burada fabrikalar kurulduktan sonra zaman zaman işte bir geliyoruz balıklar şeyin üstünde, suyun üstünde. Bizim şikayetimiz bu. Birkaç defa arkadaşların söylediği gibi biz de bunu bildirdik gerekli yerlere. Fakat bir sonuç alamadık. Deremiz mahvoldu.
Aşağı yukarı 20 senedir bizden büyüklerimiz de mücadele verdi. Biz de vermeye çalışıyoruz. Bu bölge Mudurnu Deresi zaten Bolu'dan doğup Sakarya'ya kadar akan bir deredir. Bu bölgelerde de çiftçilik üst düzeyde olan bir köyler. Mısırdı, maruldu, ıspanaktı, çimdi. Devamlı çiftçinin bu suyla uğraştığı bölgedir. Bölgede çok büyük sıkıntılar çektik. Yıllardır da çekiyoruz. Bizden önceki abilerimiz de uğraştı. Biz de mücadele vermeye çalışıyoruz elimizden geldikçe. Suyu içilen, yemek yenilen, yüzülen bir dereyken şimdi etrafına bir kilometre bile yanaşamadığımız bir su oldu. Dünyada görüyoruz savaşlar var, hastalıklar var. Yazık günah yani ne bileyim. Korona diyoruz. Şimdi böyle pis akan suların olduğu bir yerde normal bir yaşamın olması sizce normal mi? Sayın Valimize de buradan sesleniyorum. Valim de doğayı seven bir insanmış. İnşallah o da bu konuyla ilgili ilgilenir. Alakalı olursa çok seviniriz.